Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoyu sizden yirmi like bekliyorum. Bu like'ları biraz abanırsak çok mutlu olurum. O zaman hemen videoya geçelim. Yine yapıyor bak Burak abi.
Bastım bastım.
Sesi nereden kapatacağız?
Aga su ya bak şunu yine G T A açmamışsın. Şunu G T A aç, G T A.
Yarış nereye kadar?
Bizden ne kadar Emre? İlk gelebilirsin.
Ve ben sesi kapatamadım.
Yapacak bir şey yok. Alamadım boost'u.
Ben aldım.
Burak
Benim arabam niye
Oğlum
şunları kes.
yavaş?
Burak abi o ne lan?
Araba.
Oğlum modifiyeli arabayı kapatsaydın keşke.
Modifiyeli değil ki bu.
Modifiyeli.
Aynen Burak. Hayır o modifiyeli değil. Burak hiçliğe gittik.
Siz ne yapıyorsunuz?
Biz hiçliğe gidiyoruz.
Neyse. Arkamda korna çalıyor.
<laughs>
Oğlum ben yukarıdayım nasıl çıkacağım? Aşağıdayım nasıl çıkacağım buradan?
F'ye basılı tut F'ye. Aga Sultan Ares aldım da dönmüyor.
Sen niye Sultan Ares aldın oğlum?
Oğlum map var dedin, parkur var dedin. Wallride wallride dediniz.
Yo.
Ayrıca şunları da bu arada G T A açma bir dahakine, ciddiyim.
Demedik.
Ay, pardon G T A aç, böyle açma.
Ne açmayayım?
Onu değiştirebiliyorsun Emre.
Siz orada aşağıya uçtunuz ya. <laughs>
Evet o bizi tamamen geri düşürdü. Şu an Burak ehliyet sınavındaki sürücü gibi sürüyor önümde.
Sinyal vermiyor, sinyal vermiyorum.
Oğlum parkur başladı lan.
İyi, demek ki hala bir şansım var.
Wall ride var.
Bu, bu çok zor hatta yapamayacağınız.
Hala bir şansım var. Bir şey söyleyeyim mi? Tekte. İzle şimdi.
Lan nasıl gittin?
Watch this. Bak şimdi.
<laughs> Ananız!
Bakın şimdi.
Aynen. Aynen. Bak tek bak bak tekte bak bak. Üf. Çok iyiyim ya. <laughs> Oğuzhan abi win.
Evet.
Ya geçemiyorum şuradan. <gasps>
Arkadaşlar olay momentumda bitiyor.
Arkadaşlar olay momentum. Başlatma dur.
Aynen. Aynen kardeşim momentum. Bak bak momentumu alamıyorum ben. Merhaba Emre.
Oğlum ben sizin nasıl önünüze geçtim lan?
Emre görürsün birazdan.
Gel gel birazdan geçersin önümüze.
Aa Efe, bu nasıl geçtiniz oradan?
Ananı sikeyim.
Aynen Emre. <laughs> Aga Sultan oturmuyor.
Oğlum o
Ya bu müziği nasıl kapatacağız amına koyayım ya?
yan tarafa dönmüyor.
Kanka E S C'ye bas.
Diye bağır.
Ay pardon Q'ya bas, Q'ya bas en aşağıya çek. Radyo açık büyük ihtimalle.
Bir dakika. Duymuyorum ki.
Q'ya bas en aşağıya çek.
Allah'ım müzik kapansın ne olur de.
Ananın.
Allah müzik kapat. Aa işe yaradı.
Ya nasıl geçiyorsunuz?
Lan geçemiyoruz, sorun orada.
Hayır, Burak abi geçti demin tekte.
Son düştü.
Geçemedi, geçemedi, geçemedi.
Sonda düştü.
Geçemedim oğlum, nasıl geçtim?
Demin önümde geçtiydin.
Hayır.
Bak yine geçtin.
Gidiyor.
Ay ananı.
Bak bak izle şimdi bak. Teki geliyor tek.
Aha yaptım.
Teki kes. Te Aa!
G G.
Lan bu ne?
Bana bana bir şey oldu.
Nasıl yaptın lan?
Burak. Burak ikinci turu var Burak.
Evet, ikinci tur var daha.
Ay ananı.
Ya ananı.
<laughs>
Aga keşke Nero alsaydım. Oturmuyor araba.
Yaptım. Yaptım.
Bok yaptın.
Yaptım bak.
<laughs>
Yaptı mı?
Evet.
Yaptı.
Oğlum ben buraya geçemiyorum. <laughs>
Ananı.
Abi benim arabam düş. Ben ben geldi ya. First map D N F geldi.
Basit bu arada. Ciddiyim, basitmiş ha. Sadece dümdüz gaza bastın.
Dümdüz gaza basıyorum zaten.
Yok.
Sen sen sen.
Gaza basmıyorsun. İkinci wall ride'a girmeden orayı düz çarpıyorsun ya, orada bir frenle şeyi yönünle düzeltmen lazım.
Yo, ben sadece gaza bastım.
Emre ne yapıyorsun Emre?
Olay momentum'du abi, değil mi?
Emre
Olay momentum ha.
Meme, <laughs> Momentum.
Momentum.
Hiçliğe gidiyorum. Gittim. Arkadaşlar ben
Anan.
Aha geçtim. Ananı sikeyim. Aa!
evet.
Bu arada küfür etmezse sevinirim, aile videosu da.
Harbici yani ya.
Videoda mıydık lan biz?
Aynen.
Biz niye G T A oynuyoruz oğlum? Beyler, beyler çok iyiyim. Beyler mükemmelim.
Ya oğlum şurayı bir tutturamıyorum ya.
Bir dakika şu ses ayarlarını yapacağım. Bana çok geliyor şeyin sesi.
Efe abi biraz sesli konuşsana. Senin video sesin hep az geliyor fullememe rağmen.
Ne yapayım Yiğit, bağırayım mı?
Ya böyle konuş işte.
Allah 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 Allah.
Bağırma lan çocuğa.
Ne haber lan Roxman?
Abi oturmuyor, oturmuyor. Araba oturmuyor yani.
Oğlum ne oldu? Niye böyle oldu bende? Geçemedin. Geçtin mi? Gördün mü Burak abi?
<laughs> Beyler.
Bitirdi mi? Vallahi bit yok bitirmedi. Bitirdi mi?
Hua.
Ya şimdi var ya.
Ben de bitiriyorum. <laughs> Çok basit la.
Kendimi geri zekalı gibi hissetmeye başladım.
Ba- basit win var arkadaşlar. Orada Burak abi ne yaptıysa bana tay takla attım düz yolda.
Geldim geldim.
Allah.
Burkiş, Burkiş.
Tak takıma bak.
Bin dolar bastım, bin dolar bastım.
Takıma bak. Ö- ölüm timiyiz be. Üf. <laughs>
Selamlar Burkiş, yine şap şaplık çekiyorsun yani.
O şerefsiz sakız kim?
<laughs>
Çok iyi bir yerde kaldı. Arkadaşlar sakin olun. Oyun bizde. Bak aşağı düşmeyin.
Söyleyin. Oyunda ne yapacağımızı söyleyin.
Bak. Abi R P G'lerle adamlar bizi ezmeye çalışacak arabalar. R P G'lerle arabayı vurmaya çalışacaksın.
İşaret fişeklerini alsana, belki drop gelir.
Ha, bunu gördüm.
Attım attım
<laughs>
Kit, kitlenen...
attım tek attım.
Bak aşağı düşmeyin, dikkat edin. Sağ tık basılı yürüyün.
Nereden geliyorlar?
Kitlenen aldım arkadaşlar.
Burak abi neredesin?
Bak şurada. Bak şu attığım yana atsanıza çıkarken ölsün direkt.
Selamun aleyküm.
Hadi gelin ama.
Bak havada vuracağım. Vuramadım.
Ay selamun aleyküm
Geldi geldi gel.
Oğlum.
Emre. Kardeşim.
Abi ben çözdüm.
Ne oldu Emre abi, senin bir şeyin söndü.
Ben ters tarafa bakıyormuş.
Oğlum araba gitmiyor lan. Kapa Yanıyor araba Efe abi.
Burak tut.
A ananı.
<laughs> Burak tut, bir tane daha geliyor.
Oğlum bu araba çok yavaş ya. Oğlum salak mısın?
<laughs> Gel buraya neyi X.
Sıçtık. Niye? O ben tek miyim?
Onu satayım. Aldın mı Burak abi?
Aldı.
Başına <laughs> aldı. Ben bir araba değiştireceğim dur. Lan yanlış yere girdim. Ne yapacağım? Araba yok dur ama araba almam lazım. Haksızlık ki. Efe abi. Efe abi.
Tamam hadi durdum, hadi durdum, hadi durdum, ağlama.
Yemin et.
Vallahi durdum.
Ya bak yemin et bak.
Va- vallahi bak buradayım. Git araba al koş. Sana flare atıyorum. Buna da ölürsen helal olsun Yiğit.
Öldürüyor mu ki bu?
Ya, yakıyor. Na gelene kadar. Püh. Az şöyle heyecan yaratayım mı sana?
Hayır hayır.
Ne oldu?
Abi rokete koşuyor bak, rokete koşuyor. Abi siz hepiniz öldünüz. Ben Yiğit'le kaldık. Bu da arabasını kaybetti. Abi dur araba almaya gidiyorum diyor.
<laughs> Abi bu niye koşmuyor? Enayi N X böyle bırakırsın işte. Adam olacak.
Oğlum o araba gitmiyor, onu alma.
Ne alayım? Hepsi, hepsi aynı zaten.
Hepsi aynıymış lan. <laughs>
Bekle. Konuşsana lan N X.
Gel gel.
Ha sonra. Ha. Ha.
Allah için gel.
Selamun aleyküm.
Ya oha hiçliğe gitti roketim.
Sen alacağını bir düşünüyor musun? Böyle alacağını düşünerek mutlu falan mı oluyorsun?
Evet. İzle şimdi.
Bak bir wall ride'ımı yapayım şurada. Gördün mü wall ride'ı Efe abi?
Çok iyisin.
Gel bakayım. Ha sonra ne X? Gelsene oğlum, niye kaçıyorsun? Çok kaçıyorsun ha. <laughs>
Ne oldu?
Gel gel. Hayırdır la?
Bak gel şimdi kafana vuracağım. Bak gel roketi kafana yiyeceksin. Hadi git şimdi.
<laughs> Sen mutlu mu oldun şimdi?
Hadi git şimdi. Yo. Ya benim takım arkadaşlarım nerede?
Buradan.
<laughs>
Hayır, oğlum.
Tek kişilik dev kadroyum ya.
Burada mı? Burada mı?
Yo.
Doğru. Adamlar mental olarak var sonuçta.
Aynen öyle.
Evet.
Ne yiyorsun abi? Ne yiyorsun Olcan abi? Ne yiyorsun?
Dürüm.
Hatay usulü.
Dürüm kız.
<laughs>
Dürüm, dürüm buz.
Dürüm artı minibüs. Dürümbüs.
Dirim büz. Dürüm artı kız. Dürüm kız.
Dürüm kız. <laughs>
Şimdi arkadaşlar tekte nasıl adam ezilir? Bak sadece watch this diyorum, başka bir şey demiyorum.
Ha!
İzle ve öğren. Çok kasmaya gerek yok bu oyunda.
Tamamdır. Tamam abim, kral abim, can abim.
Bak şimdi. Bana pembe araba salar mısınız? Lütfen.
Aa, hadi Burak abi, yapıyoruz, yapıyoruz lan dera. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Pembeye odaklanın.
Tamam.
Burak abi seni patlatayım mı?
Oğlum beni bir salın da ben biraz oynayayım.
Nerede pembe? Aha bak şu. Şurada, şurada pembe araba var. Sal bana pembe arabayı. Oğuzhan abi gel aynı arabada gidelim.
Pembeye odaklanın.
Arkadaşlar siyaha bindim ona göre.
Pembedeyim. Açık pembe, çıktım dışarıya.
Açık pembe Olcan geliyor.
Bak şimdi izle.
Ananı sikeyim, aşağı düştüm ya. İlk de düşemem ya.
Merhaba Burak.
Ah be.
Burak abi teksin.
Helal olsun, helal, helal olsun Yiğit.
Burak abi teksin.
Burak tek başına al hepimizi, on bin V P kardeşim.